Merhabalar. Bugün çok önemli bir konuya değiniyoruz. Oyuncu olmak için illa okul okumak şart mı? Önce kişisel cevabımı vereyim. Şart değil. Yani bu işin okulunu okumak, oyunculuk yapmak için şart değil. Ama eğitim şart. Peki bu eğitim süreci nasıl olabilir? Nasıl ilerleyebilir? Kendimizi okul okuyarak ya da okul dışı bir eğitimle nasıl geliştirebiliriz? Öncelikli olarak bu konuda sevgili dostlar kendinize bir kulvar seçmeniz önemli. Kamera önünde mi ağırlıklı olarak iş yapmak istiyorsunuz? Ağırlıklı olarak tiyatroda mı iş yapmak istiyorsunuz? Yoksa her iki kulvarda birden de iş yapabilirim ben mi diyorsunuz? Bunun için çeşitli alternatif öneriler hazırladım. Önce günümüzün popüler kavramı olan kamera önü oyunculukla konuya bodoslama dalalım. Şimdi kamera önü oyunculuk eğitiminin şöyle bir sıkıntısı var. Maalesef ülkemizde üniversite çatısı altında kamera önü oyunculuk eğitimi verilmiyor. Çok büyük bir eksik. Bunun için çabalıyoruz, bunun için fikirler yürütüyoruz. Bazen önemli insanlarla önemli sohbetler gerçekleştirme imkanımız oluyor. Ama maalesef henüz somut bir adım atılmadı. Yani dört yıllık örgün bir eğitim olmasa bile en azından bir sertifika programı olarak kamera önü oyunculuğun üniversite müfredatlarına konulması taraftarıyım ben. Peki kamera önü oyunculuk konusunda, yani kamera önü oyunculuktan ziyade kamera önü teknikleri diyeyim ben. Bu konuda kendinizi nasıl geliştirebilirsiniz? Öncelikli olarak oyunculuk bir bakıma her yerde oyunculuk, bir yerde rol yapma gibi bir durumumuz oluyor. Oynamak gibi bir mevzumuz oluyor. Dolayısıyla temel oyunculuk dediğimiz eğitimle işe başlamamız gerekiyor. Bu eğitimi dilerseniz bireysel alabilirsiniz, dilerseniz bir grup eğitimi veren yerde de alarak başlayabilirsiniz. Ama benim şahsi önerim temel oyunculuk eğitiminin sıfırdan başlayacaklar için en az bir yıl bir oyuncu koçuyla çalışılması. Birebir çalışılması, çünkü bireysel çalışmalarla bir senede elde edeceğiniz gelişmeyi toplu çalışmayla iki iki buçuk senede elde etme gibi bir durumunuz oluyor. Bunu da belirteyim. Peki temel oyunculuk derslerinin içeriği ne oluyor? Temel oyunculukta sevgili arkadaşlar, adı üstünde temel oyunculuğun doğaçlama gibi ya da metin analizi gibi ya da başlangıç seviye karakter analizi gibi çeşitli dalları oluyor. Bunlar böyle nasıl diyeyim basamak basamak ilerliyor. Tabii ki ilk önce birazcık kendi oyuncu kişiliğimizi tanımak için doğaçlama çalışmalarıyla başlıyoruz. Bunların yanı sıra neler yapılıyor? Beden dilimizi kullanmamızı sağlayacak yine hareket derslerini görmemiz gerekiyor. Çünkü duruşumuzun oyuncu olarak çok ama çok düzgün olması gerekiyor. Düzgün bir duruş bizim Bedenimizin daha esnek ve daha güçlü olmasını sağlıyor. Haliyle de bedenimiz, beden yapımız farklı rollere göre eğilip bükülmeye programlı oluyor bir süre sonra. Duruş çok önemli. Bunun yanı sıra sesimizi kullanmayı bilmemiz gerekiyor, nefesimizi kullanmayı bilmemiz gerekiyor ve aynı zamanda diksiyonumuzun düzgün olması gerekiyor. Çünkü diksiyonu bozuk bir insan maalesef oyunculuk yapamaz. Türkiye'de özellikle. Çünkü Türkiye'de konuşma olayı çok önemli. Bununla birlikte metin analizi, karakter analizi gibi teorik dersler de almanız gerekiyor. Yani bir senaryoyu alıp elinize okuduğunuz zaman o senaryonun hangi tür olduğunu ve karakterin bu senaryodaki yerini hemen analiz edip ona göre bir refleks geliştirmeniz gerekiyor. Bununla beraber yine kamera önünde nasıl durulur, ışık nasıl alınır, aynı şekilde audition'da boşluğa nasıl oyun verilir, olmayan bir kişiyle, olmayan bir insanla nasıl organik diyaloğa girilebilir? Özellikle audition'lar en zor kısmıdır. Onun için bu temel oyunculuk ve temel bir takım diksiyon, hareket gibi donanımlarla birlikte kamera önünde nasıl durulur, nasıl davranılır, audition'da neler yapılır gibi çalışmalarında beraberinde olduğu bir kurumsal eğitim ya da bir bireysel eğitim sizler için, sizi kamera önüne hazırlayacak süreç için çok önemlidir. Burada şöyle bir noktaya da dikkat çekmek istiyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi kamera önü oyunculuk, yani kamera önüne hazırlandığınız bir oyunculuk tedrisatından geçtiğiniz zaman bir de işin P R kısmı var. Bu anlamda da sizi menajerlere yönlendirecek, sosyal medya kullanımında size destek verecek ve aynı şekilde sizi başka başka iş bulmanıza, rol bulmanıza vesile olacak atölyelere yönlendirecek, piyasanın içinde de aktif olan hem oyunculuk hem oyuncu koçluğu yapan bir insanla çalışmanız çok önemli. Bunun için çeşitli kurumlar var. Açıklama kısmında o kurumları sizlerle paylaşacağım. Hangi kurumlar kamera önünde kariyer yapmak isteyenlere direkt etki sağlar? Onları da aşağıda isimlerini vereceğim. Şimdi gelelim diğer konuya. Tiyatrocu olmak istiyorsunuz. Tiyatro aşkıyla yanıp tutuşuyorsunuz ve bu alanda kariyer yapmak istiyorsunuz. Ana odağınız sahne. Güzel. O zaman bu işin okulunu okumanız şart. Peki okul okuma süreci nasıl gelişiyor? Okulda sizleri neler bekliyor? Ve okuldan mezun olduktan sonra elinizdeki oyunculuk diplomasıyla neler yapabilirsiniz? Başlayalım. Şimdi öncelikle üniversite giriş sınavından taban puanı geçmeniz gerekiyor. Ve akabinde bununla birlikte bir eğitmenden özel olarak, bunu özellikle vurguluyorum çünkü sınav döneminde ben toplu dersleri çok destekleyici ve yeterli bulmuyorum. Kısa bir hazırlık süreci oluyor genellikle öğrenciler çünkü genelde nedense son dakikaya bırakıyor. Kazanan oluyor, kaybeden oluyor. Ki benim naçizane önerim sekiz on aylık bir hazırlık süreciyle Sınava hazırlanılması. Bu hazırlık sürecinden sonra jürinin karşısına çıkıyor öğrenci. İşte hangi üniversiteye girmek istiyorsa, Mimar Sinan Üniversitesi olabilir, efendim Kocaeli Üniversitesi olabilir, Kadir Has Üniversitesi olabilir ve o jüriye performansta bulunuyor. Bu performansta neler yapıyorlar? İki tane tiyatro eserlerinden tirat seçilmesi zorunlu. Biri komedi, biri dram. Bunları performe ediyor. Aynı zamanda şarkı söylemek, şiir okumak, doğaçlama oyun gösterisi yapmak ve bununla birlikte bazı üniversiteler bu çalışmaları da sınav müfredatına ekliyor. Genellikle sınavlar en az iki, en fazla beş aşama olacak şekilde oluyor ve Türkiye'de bu konuda fazla fazla deneme yapabileceğiniz okullar var. İstanbul'da şu an e, sayarak vakit tüketmeyeyim, en az bir on beş okul deneme fırsatınız olabiliyor. Çoğu özel üniversite, maalesef devlet üniversiteleri eskisi kadar iyi değil, bunu da belirteyim. Çünkü bütün akademisyenler, nitelikli akademisyenler ya emekli oldu ya da üniversiteden çeşitli sebeplerden uzaklaştırıldı. Çoğu özel üniversitelere geçti. Dolayısıyla özel üniversitelerin kadroları şahane ama özel üniversiteden burs almak inanılmaz zor. Ya gerçekten çok etkileyici bir performans sergilemeniz gerekiyor. Ve aynı zamanda üniversiteden taban puanını da geçmenize rağmen iyi de bir puan almış olmanız gerekiyor. Çünkü bütün puanlar toplanıyor. Değişik bir sistem var. Devlet üniversitelerinde de özellikle benim beğendiğim ekoller Çanakkale, Eskişehir ve dokuz Eylül. Aynı zamanda Ankara Üniversitesi Dil Tarih Coğrafya Fakültesi. Bu dört ekolü çok beğeniyorum ben. Özellikle sevgili arkadaşlar denerlerse okulları, yani bir okula girmeyi istiyorlarsa bu dört okulu devlet üniversitesi seçeceklerse bu dört okulu şiddetle öneririm. Peki özel üniversitelerde durum nasıl? Bahçeşehir Üniversitesi harika bir atılım yaptı. Yeni Yüzyıl Üniversitesi'nin şahane bir kadrosu var. Kadir Has Üniversitesi zaten bir ekol durumunda. Yeditepe Üniversitesi, Bilkent Üniversitesi, evet bu saydığım üniversiteler son dönemde çok ciddi atak yapmış durumdalar ve çok güzel bir akademik kadroya sahipler ve buradan mezun olan çok kıymetli oyuncu dostlarım var. Peki okulda sizi neler bekliyor? dört yıl boyunca sadece tiyatro ve oyunculuğa odaklı bir süreç geçireceksiniz. Hayatınızda sizi domine edecek başka hiçbir şey olmayacak. Hayatınızda sadece tiyatroyu ve oyunculuğu merkeze aldığınız bir süreç olacak. Dolayısıyla kendinizi bol bol geliştirebileceğiniz, farklı şeyler deneyebileceğiniz ve aynı zamanda sınırlarınızı aşabileceğiniz çok faydalı bir süreç bekliyor olacak. Peki okul bitti. Ya sonra? Oyunculuk diplomanız varsa bir ödenekli tiyatroda rol bulma şansınız yüksek. Devlet tiyatroları, belediye tiyatroları, şehir tiyatroları. Türkiye'de çok geniş bir yelpaze olmasa da evet böyle bir ihtimaliniz var. Aynı zamanda bu diploma size akademik kariyer imkanı da sağlar. Bir yandan dışarıda özel bir tiyatroda oyunculuk yaparsınız. Aynı zamanda okulda araştırma görevlisi, öğretim görevlisi, doçent, prof derken ilerlersiniz akademik olarak da.
Buna vakit kalıyor, emin olun. Bunu yapan arkadaşlarım var. Bunun yanı sıra çeşitli kurumlarda, kolejlerde, üniversitelerde diksiyon eğitimi, drama eğitimi ve benzeri nitelikli sizin geçtiğiniz tedrisatla uyumlanabilecek çeşitli dersler de verebilirsiniz. Keza kolejlerde ve özel üniversitelerde son dönemde inanılmaz bir tiyatro kulübü, işte diksiyon eğitimi, drama eğitimi ve benzeri nitelikte eğitimlerin düzenli olarak verildiği, düzenli olarak ders programına konduğu bir moda oluştu. Bu da bilginize. Peki tiyatrodan mezun olursak kamera önünde kariyer yapabilir miyiz? E tabii yapabilirsiniz. Oyunculuk altyapınız var. Ama şöyle de bir sıkıntı var. Tiyatro tedrisatından geçtiğiniz vakit kamera önüne adapte olmanız gerçekten zor olabiliyor. Neden diye soracak olursanız sahnede büyük büyük oynamaya alışıyorsunuz. Sahnede özgür olmaya alışıyorsunuz. E bir anda kamera karşısına geçiyorsunuz. Şuranızda bir ışık, şuranızda bir ışık. Kamera yakın plan çekiyorsa burnunuzun dibinde. Rol arkadaşınız şayet bir selebriti ise karşınızda o an size rol vermiyor olabilir. Boşluğa, belki sizin gözünüze bile bakmayan reji asistanına oynayabilirsiniz. Yani şöyle özetleyeyim. Karşınızda o an ünlü biri var ve ya işte benim yakınlarım alındı. Canım ben karavana geçip bir kahve içeyim. E, reji asistanı işte Ali gel sen canım al şu teksti işte Ali'ye ver replikleri. Geçiyor karşınıza reji asistanı, replikleri okuyor ve siz az önce oyun verdiğiniz kişiye oyun vermek için canını dişine takıp bütün enerjinizi sarf ettiğiniz kişiden reaksiyon alamıyorsunuz. Boşluğa oynamak durumunda kalıyorsunuz. E bir de bunun farklı farklı varyasyonları var. Genel plan var, bel plan var, yakın plan var göğüsten itibaren ve her ölçüye ayrı bir oyunculuk performansı gerekiyor. Aynı duyguda, aynı enerjide. Kamera önüne adapte olmak gerçekten tiyatro mezunu, yeni mezun bir arkadaş için zor olabiliyor. Bunun için şöyle bir çözüm önerisinde bulunabilirim. Bol bol izleyin. Bol bol film izleyin ve filmleri artık ortalama bir seyirci algısıyla değil de analitik bir algıyla. Yakın planda ne yapmış adam? Geniş planda ne yapmış? Bel planda nasıl oynamış? İkili de nasıl oynamış? Hareketli planda nasıl oynamış? Onları gözlemleyin. Türkçe pek kaynak yok. Belli YÖK nokta gov nokta tr'nin veri tabanından tezler bulabilirsiniz ama tam olarak açıklayıcı olmayacaktır. Eğer İngilizce biliyorsanız ki bilmiyorsanız da muhakkak öğrenin. Bu konuda çok güzel atölye çalışmalarının olduğu YouTube videoları var. Mesela çok ünlü bir oyuncu Michael Caine. Michael Caine'in bir masterclass'ının görüntüsü var. Linke de bırakacağım. Orada Michael Caine'in deneyimlerini dinleyerek kafanızda belli fikirler uyanabilir.
Ve bununla beraber şayet bir sete düştüyseniz reji ve kamera ekibiyle kanka olun. Çünkü kamera önünde nasıl hareket edeceğinizi size en güzel onlar gösterir. Ve şanslıysanız iyi bir partneriniz, tecrübeli ve verici bir partneriniz varsa ve yönetmen size özellikle gelip oyun verirken belli ayrıntıları da söyleyecek açık yüreklilikte ise o zaman süreci çok rahat ve çok hızlı şekilde kazasız belasız ya da minik kazalarla atlatabilirsiniz. Gelelim bir diğer kısma. Oyuncu olmak istiyorum ve tiyatro yapmak istiyorum. Ama ailem izin vermiyor. İşte ne yapabilirim? Notlarım da iyi, sınavdan da iyi puan aldım. Ama işte çok rastladığımız bir durum. Yani bugün oyunculuk yapmak isteyen, oyunculuk yapan, oyunculuğa bulaşmış herkesin yüzde doksan sekizi, abartmıyorum yüzde doksan sekizi bu sıkıntıyla cebelleşmiştir. Bunun için şöyle bir seçenek öneriyorum arkadaşlar. Eğer gerçekten sınava kasıp iyi puan aldıysanız ve iyi üniversitelere girme gibi bir şansınız varsa güzel bölümlere, evet, tiyatro yapabilirsiniz. Nasıl mı? Bazı üniversiteler var ve muhteşem köklü tiyatro kulüpleri var bu üniversitelerin. Ve bu tiyatro kulüplerinden yetişmiş, ben de belli örneklerle size aktaracağım bu kişileri, şahane aktörler, aktrisler var. Boğaziçi Tiyatro Kulübü Üniversitesi'nin muhteşemdir. Ezel Akay oradan çıkmadır mesela. Ve şu an İstanbul Üniversitesi Dramaturji Bölüm Başkanı sevgili Profesör Doktor Kerem Karaboğa, ki kendisi muhteşem de bir oyuncudur. Yine Boğaziçi Üniversitesi oyuncularından yetişmedir. Mesela Yıldız Teknik Üniversitesi'nin tiyatro kulübü de gerçekten köklü ve iyi bir tiyatro kulübüdür. Hamdi Alkan oradan çıkmadır, Yiğit Özşener oradan çıkmadır, Murat Yıldırım yine Yıldız Teknik Üniversitesi'nin tiyatro kulübünden yetişmedir. Akabinde ODTÜ Tiyatro Kulübü'nü öneririm. Şayet ODTÜ'ye girebiliyorsanız gerçekten çok iyidir. İTÜ'nün tiyatro kulübünü öneririm. İTÜ'de mühendislik yazarsınız, gidersiniz tiyatro kulübüne yazılırsınız ve eğer gerçekten bu işe yatkınlığınız ve eğiliminiz varsa kendinizi o mecrada geliştirirsiniz. İTÜ'den de çok kıymetli tiyatro insanları çıktı. Belki adı sanı duyulmamış insanlar ama sahnelerin tozunu attırdılar. Peki bu yeterli mi? Ben olayı daha bir üst bir noktaya taşımak istiyorum derseniz bu sefer de yüksek lisans seçeneği var. Tiyatro alanındaki yüksek lisans bölümleri, yani girebileceğiniz yüksek lisans bölümleri maalesef çok geniş bir yelpazede değil. Belli üniversitelerde var ve çoğu ne yazık ki özel üniversite ve burs imkanları neredeyse yüzde bir. Doğru duydunuz. Şöyle bir öneride bulunayım. Kadir Has Üniversitesi belli bir not ortalamasının üzerindeyseniz ve İngilizce puanınız yetmişin üzerindeyse burs başvurusu yapıyorsunuz. Ama tabii bunun için iyi bir performansınız olması gerekli, iyi bir lisans not ortalamanızın olması gerekli ve aynı şekilde Jüriyi tam anlamıyla bu işi yapmak istediğinize, bu işin sizin hayaliniz olduğuna, her şeye rağmen bu iş için her şeye katlanabileceğinize inandırmanız gerekli. Kadir Has'ta böyle bir ihtimal var. yüzde yüz burs alıyorsunuz ve asistan öğrenci olarak okulda görev alıyorsunuz. Yanlış bilmiyorsam asgari ücret tutarında bir maaş da size veriyorlar. En azından bu süreçte hem tiyatroyla haşır neşir oluyorsunuz hem de para kazanmış oluyorsunuz. Ve aynı zamanda karar vermek gibi bir durumunuz oluyor. Akademide mi kalayım, başka tiyatrolarda da çalışayım mı, T V sektörüne mi yöneleyim? Bunun dışında Aydın Üniversitesi'nde reji bölümü var, tiyatro rejisörlüğü bölümü var. Oyuncu olmak isteseniz de tiyatro rejisi üzerine yüksek lisans yapmanızı öneririm. Haliç Üniversitesi ve Bahçeşehir Üniversitesi'nde de yüksek lisans bölümleri var ve akademik kadroları gayet iyi. Bunun dışında İstanbul'da dramaturji üzerine yüksek lisans yapabilirsiniz. Oyuncu olmak isteseniz de dramaturji yüksek lisansının da katacağı çok şey vardır ve referansı çok güçlüdür. Akabinde İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nda da yüksek lisans imkanınız, daha doğrusu şansınız var ve bunun için daha düşük bir İngilizce notu ve çok ama çok iyi bir sahne performansı yeterli olabiliyor. Bunların dışında Hacettepe, Eskişehir, Mimar Sinan, da Mimar Sinan'da her zaman açmıyorlar, öyle bir sıkıntı var. dokuz Eylül ve Ankara Üniversitesi Dil Tarih Coğrafya Fakültesi Tiyatro bölümünde de yüksek lisans yapabilme, belli prosedürleri geçtikten sonra tabii imkanınız mevcut. Evet, bugünkü söylevin, vaazın sonuna geldik. Biraz söylevvari, vaazvari bir konuşma oldu. Umarım bu söylediğim şeyler sizin için katkı olur ve hayatınızı yönlendirmeniz açısından yol gösterici bir nitelik taşır hayatınızda. Eğer bu videoyla kanalımı izlemeye başladıysanız video bitiminde başka içerik önerileri de olacak. Onlara göz atmanızı öneriyorum ve tabii ki abone olun. Lütfen. Sorularınız, görüşleriniz, fikirleriniz için yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Farklı noktada içerikler de takip etmek istiyoruz diyorsanız LinkedIn, Instagram ve TikTok hesaplarımı da muhakkak takip edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.